Yüzyıldan sonra özellikle on üçüncü yüzyıldan itibaren Selçuklu İmparatorluğu'nun egemenlik e, sağladığı dönemden itibaren Anadolu topraklarında görüyoruz ki, ki bu tabi İran için de geçerli, diğer bölgeler için de geçerli. Görüyoruz ki e, Selçuklular bütün halkları e, ticari anlamda, e, diplomatik anlamda, politik anlamda, askeri anlamda e, belli bir e, mesela e, şeye, ara e, yöne sokmaya çalışmıştır. Neden? Kendi varlığının e, gücünü, e, devamını sağlamak açısından. Selçuklu İmparatorluğu neye ihtiyacı var? Ordulara, değil mi? E, stratejik önemli yerlere e, ve e, ekonomik güce. Aynı zamanda da kültürel şeylere. Bundan dolayı böyle e, mekanları ribattan kervansaraylara dönüştürme e, şeyine girmiştir. Ve on üçüncü yüzyılın başından itibaren özellikle hızlıca Anadolu topraklarında yüz elliye yakın kervansaraylar inşa edilmiştir. Yani e, bin iki yüz e, işte on beşli yıllardan bin iki yüz kırk ikili yıllara kadar, burası örneğin bin iki yüz kırk ikili yıllara kadar dayanıyor. Ama birçok e, kaynaklara baktığınızda işte bin iki yüz altıda başlamıştır. bin iki yüz bilmem otuz altıda bitmiştir denir. yirmi yıl sürmüştür falan deniyor. Burası için örneğin özel olarak bunu söylersek öyle bir şey yok arkadaşlar. Ee, Birinci Gıyasettin e, Keyhüsrev zamanında Selçuklu İmparatorluğu'nun döneminde bin iki yüz otuz altılı yıllardan bin iki yüz kırk ikili yıllara, kırk bir ya da kırk ikili yıllara kadar bu yapı inşa edilmiştir. Ama e, bütün Anadolu'da ise bin iki yüz ellili yıllara kadar Moğol istilalarının hakim olmaya başlamasına e, kadar devasa kervansaraylar inşa edilmiştir.